İkinci bölüm. Böylece çerçevemde gerçekten konuşup dertleşebileceğim hiç kimse olmadan tek başıma yaşadım. Altı yıl, altı yıl önce Sahra çölü olmadan tek başıma başıma yaşadım. Altı yıl sonra Sahra çölü üzerinde kaza geçiren tek motorum arızalanmıştı. Yanımda bir teknisyen ya da bir yolcu olmadığı için zor bir onarımı kendi başarmak zorundaydım. Bir ölüm kalım meselesiydi. Yanımda bana ancak sekiz gün yetecek kadar su vardı. Çöl, çöldeki ilk gecem en yakın yerleşim yerimden, yerinden biri bir kilometre uzakta kumların üzerinde uyuyarak geçti. Okyanusun ortasında bir salda tek başıma kalmış bir denizciden beter durumdaydım. Şimdi güneş doğa, doğarken cılız garip bir sesin beni uyandırmasına ne kadar da şaşırdığımı tahmin edebilirsiniz. Şöyle diyordum: Lütfen bana bana koyun resmi çiz. Ne? Bana bir koyun resmi çiz. Yıldırım çarpmış gibi yerimden sıçradım. Gözlerimi ovuşturdum. Dikkatle etrafıma bakındım. Kü, kü, kürümü ovuşturdum. Dikkatle etrafıma bakındım. Küçük, olağanüstü bir erkek çocuğu gözlerin, gözleri gözlerini gördüğümüz kadar iyiydi. Ciddi bir ifadeyle bana bakıyordu. Gördüğünüz resmi sonradan yaptım. Onu çizebildiğim en iyi onu çizebildiğim en iyi resim, resmimdi. Ama kesinlikle gerçeğin yarısı bu kadar bile güzel olmadığını itiraf etmeliydim. Ancak bu benim güzel olmadığımı itiraf etmeliydim. Ancak bu benim suçum değil. Altı yaşında büyükler yüzünden resim kariyerime son vermek zorunda kalmış, boğa yılanlarını dıştan ve içten gösteren resimler dıştan hiçbir şey hiç çizmeyi öğrenmemiştim. Şaşkınlıktan fal taşı gibi açılmış gözlerle kala kalmıştım. En yakın yerleşim yerinden biri yerinden bin kilometre uzakta olduğu unutmayın. Gel ge, gel gelim. Bu küçük delikanlı hiç de kaybolmuş, yorgunluktan bitip tüke, tükenmiş, açlıktan, susuzluktan ve korkudan ölmüş gibi görünüyordu. Her türlü yerleşim yerinden binlerce kilometre uzakta olan çölün ortasında kaybolmuş bir çocuğa hiç benzemiyordu. Sonunda ağzını açıp konuş, konuşabildim ve ona ve ona peki dedim.